Bismillahirrahmanirrahim. Ve fis semai rizkukum ve ma tu'adun. Gökte sizin rızkınız vardır. Rızık göktedir. Ve size vaat edilen de göktedir. Tabi vaat edileni iki türlü anlamak mümkün. Birinci şık, rızk göktedir. Hakikaten rızk göktedir. Yani gökte rızık yağmazsa, yani rızkın sebebi yağmazsa, yağmur yağmazsa, kar yağmazsa yerin bitirebileceği bir şey yok. Dolayısıyla esas e, rızık yerde değil göktedir Adnan Bey. Değil mi? Yer göğe muhtaç. Ha, yer göğe muhtaç. Gökten rızkın sebebi olan ki Kur'an onu rahmet olarak tanımlıyor. Yağmur Kur'an'da rahmet olarak tanıtılır. O rahmet e, yerle buluşmazsa yer bir şey veremeyecek bize. Dolayısıyla rızkın, rızkın kaynağı, mekanı gökyüzüdür. Gökte sizin rızkınız vardır. Kur'an-ı Kerim'deki sema kavramı tavan esasında, tavan demek. Yani mesela bu mekana göre semamız burası. Ee, en yakın sema dediği dünya seması. Sema et dünya, dünya seması bize en yakın sema. Dolayısıyla bulut da semadır. Esasında yağmur nereden düşüyor? Buluttan düşüyor. Buluta sema denilir mi? Kur'an buluta sema diyor çünkü bulut da bizim üstümüzdeki bir uzamdır. Oradan rızık yağıyor yere, sebebi yağıyor, nedeni yağıyor. Yerde bize o rızkı veriyor. Bir de gökte biz size vaat edilen vardır diyor Cenab-ı Allah. Vaat edilen rahmet de olabilir, azap da olabilir. Burada ama sanki tehdit var. Nitekim önceki kavimlerden birçoğu gökten gelen azapla helak edilmiştir. İşte sellerle. Mesela Nuh kavmi nasıl helak edildi? Kur'an diyor ki biz semaya emrettik. Bütün pencerelerin kapılarını aç. Yere de kaynaklarını aç. Hem yerden su fışkırdı hem gökten yağmur yağdı. Sonra sel oldu ve Nuh kavmi helak edildi. Ya da Lut kavminin helak edilmesi keza. Ya da Kabe'yi helak yıkmaya gelen Ebrehe ordusu, onların da azabı gökten geldi. Her ne kadar ebabil kuşlarının ayaklarıyla bırakılmış olsa bile onların da azabı gökten geldi. Feva rabbis semai vel ard. Göğün ve yerin Rabbine yemin olsun ki diyor Cenab-ı Allah. Göğün ve yerin Rabbine yemin olsun ki innehu lehakkun.
Mislema ennekum. Yemin olsun ki bu Kur'an, vahiy, peygamber, İslam bir gerçekliktir, haktır, hakikattir. Hak kelimesini biz Türkçe'ye bazen adalet manasında kullanılmış. Kur'an'da öyle kullanılmış. Dolayısıyla Türkçe'ye çevirirken adalet diye çevirmemiz gereken yerler vardır. Bazı yerlerde gerçeklik olarak e, Türkçe'ye çevirebiliriz. Bazı yerlerde hakikat, doğru. Bu, bir, bu doğrudur. Yani hakikattir manasında kullanabiliriz. Mislema ennekum tantikun. Tıpkı sizin konuşmanız gibi. Şimdi konuşuyor değil mi? İnsanoğlu konuşan bir varlıktır. İnsan konuşan bir varlıktır. Meşhur söz. Konuşmak nasıl bir hakikatse, bir gerçeklik ise, doğru ise, insan konuşan varlıktır önermesi nasıl doğruysa, doğrudur çünkü. O zaman gelen vahiy de öylece doğrudur. Allah katından gelmesi doğrudur. Hakikatin yolunu göstermesi doğrudur. Cibril aleyhisselam vasıtasıyla gelen bir vahiy oluşu doğrudur. Dolayısıyla söyledikleri de o oranda doğrudur. Hel etâke hadîsu dayfi İbrahim el mukramin. Ey Nebi, İbrahim'in ikram edilen, kendisine ikram edilen misafirlerinin hadisesini biliyor musun? Böyle bir hadise geldi mi sana? Bunun hikayesini biliyor musun? İbrahim'in mükremin olan, kendilerine ikram edilen misafirlerin hikayesi. Neymiş hikaye? Hatırla ki diyor. Bu misafirler İbrahim'e gelince İbrahim'e selam verdiler. Fekalu selamen. Kâle selam. İbrahim de selam diye cevap verdi. Kavmun munkerun. Bunlar bir topluluktular ama tanınmayan bir topluluk idiler. Bir grup misafir geliyor İbrahim Aleyhisselam'a. Fakat İbrahim'in o coğrafyada görmediği, bilmediği, tanımadığı bir grup insan. Feraga ila ehlihi. İbrahim Aleyhisselam ailesine dönüyor. Fecae bi aclin semin. Sonra onlara bir kuzuyu pişiriyor. Yemek olarak hazırlıyor. Misafirlerine ikram ediyor. İkram ediyor ama feevcese minhum khife.
İbrahim bu misafirlerden bir korku hissine kapılıyor. Kapıldı. Çünkü normal şartlarda, o günkü şartları düşündüğümüzde yaya uzaktan gelen bir grup misafir var. İbrahim bakıyor, hiç böyle yolculuk emaresi yok üstlerinde. Elbiseleri tertemiz, yorgunluk alameti yok. Ya aç olur genellikle yaya yürüyen insanlar, değil mi? E, yemek sunuyor, hem de böyle lezzetli bir sinide kuzu var, kızartılmış. Ellerini uzatmıyorlar. Yani muhtemelen Hazreti İbrahim bundan önce de bunlardan bir takım e, kuşkulara kapılmış ama bu yemeğe de elini uzatmayınca korkusu iyice artıyor. Allah Allah diyor. Kalu la tahaf. İbrahim Aleyhisselam'ın korktuğunu görünce bu misafirler, ey İbrahim korkma diyorlar. Korkma. Ve beşşeruhu bi gulamin alim. Sonra İbrahim'e bilgin bir çocuğun müjdesini verdiler. Bir çocuğun olacak dediler. Bu Hazreti İshak'ın müjdesidir. Çünkü Hazreti İshak'ın annesi Sara. Daha önce cariyesi Hacer'den İsmail olmuş. Sara hem ileri yaşta bir yaşlı kadın, hem de o ana kadar hiç doğum yapmamış bir kadın. Melekler geliyorlar, İbrahim Aleyhisselam'a bir oğul müjdesi veriyorlar ama bu oğul alim bir oğuldu. Bir gulamin alim. Bilgin, bilgi bir çocuğun müjdesini veriyorlar. فَاَقْبَلَتِ امْرَأَتُهُ. Hazreti İbrahim'in eşi Sare annemiz de bu müjdeyi duyuyor. Yani muhtemelen o günkü ev mimarisini düşündüğümüzde işte diyelim şurada çalışıyor, bunlar burada oturmuşlar. Melekler henüz de melek olduklarını bilmiyorlar tabii. Bir bilgin çocuğunuz olacak diyor. Sonra Hazreti Sara bunu duyunca birdenbire şaşkınlığını sözlere dökerek bir başka ayette öyle diyor. Bu yaşlı halimle bir çocuk mu doğuracağım bir de diyor. İnanmıyor habere. Öyle diyor. Ve kâlet acuzun akîm. Kendi kendine diyor ki ben hem çok yaşlı bir kadınım hem de kısır bir kadınım. Benim çocuğum nasıl olur?
Kalu kezalik. İşte böyledir. Kâle rabbuki. Bu sefer bu misafirler Hazreti Sare'ye dönüyorlar. Rabbin buyurdu. Çünkü o innehu huvel hakimul alim. O hakim ve alim olandır. Hikmet ve hüküm sahibidir. Ol dedi mi oluverir. Bir de her şeyin en iyisini bilendir. Hüküm ve hikmet sahibi olan, her şeyi bilen ve her şeye kadir olan Allah söylediyse yoktan da var eder. Yaşlı kadından da bir çocuk doğurtur. Değil mi? Babasız bir kadından İsa'yı doğurtur. İleri derecede yaşlı ve kısır bir kadından İshak'ı doğurtur. Her türlü yaratılışa kadir olan odur diye cevap veriyorlar. Bugünlük hikayeyi burada bitirelim. El Fatiha.